Aşağıda bazı tarihlerde dünyada yaşanan olaylar yer almaktadır. Buna göre verilen tarihlerde olayları meydana geldikleri yarımküreler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? yirmi üç Eylül tarihinde sonbahar mevsiminin başlaması hangi yarımkürede meydana geliyor? Kuzey yarımkürede. Kuzey yarımküre. yirmi bir Haziran tarihinde kış mevsiminde yaşayan yarımküre hangi yarımküre? Güney yarımküre. Güneş ışınlarının Oğlak dönencesine dik düşmesi yirmi bir Aralık tarihinde güneş ışınları Oğlak dönencesine dik düşüyorsa, yani yaz mevsiminde yirmi bir Aralık'ta yaşayan yer neresi? Güney yarımküre. Gece gündüz eşitliğinin gerçekleşmesi yirmi bir Mart tarihinde dünyanın her yerinde gece gündüz eşit olduğu için buraya hem kuzey yarımküre diyeceğiz hem de güney yarımküre diyeceğiz. Bakalım bir, bir numaraya ne dedik? Kuzey yarımküre. Bir olmayanları ele. A ve B'ye gitti. Ee, yirmi bir Haziran iki numaraya güney yarımküre dedik. iki. yirmi bir Aralık üç numaraya güney yarımküre. üç numaranın güney yarımkürede olduğu tek ışık C seçeneğinde cevabımız Ceyhan. Bezelyelerde sarı tohum rengi yeşil tohum rengine baskındır. Fenotipleri aşağıdaki gibi olan X, Y, Z ve T bezelyeleri aşağıdaki gibi çaprazlanıyor. Çaprazlama sonucunda yeşil tohum rengine sahip döller oluşuyor. Şimdi soruda şurası önemli. Kim baskınmış? Sarı tohum yeşil tohuma baskınmış. Bunlar da fenotip, yani dış görünüşleri verilen bezelyeler. O zaman şöyle diyelim. Madem yeşil tohum oluşmuş, yeşil tohumun genotipini ben kesinlikle bulabilirim. Çünkü çekinik olduğu için iki küçük alelin burada bulunması gerekiyor. Aynı şekilde iki küçük alelin burada bulunması gerekiyor. O zaman bu küçük A'nın biri buradan gelmiştir. Diğeri buradan gelmiştir. Değil mi? Evet. O zaman bu X, X bezelyesi madem sarı tohumluysa bunun baskın olması gerekiyor. Demek ki bir diğer alelimiz büyük A harfiyle gösterilmeli. Y tohumu ise, Y sarı ise zaten kesinlikle küçük A küçük A'dır. Z ve T'ye geldiğimizde küçük A'nın biri buradan gelecek, diğeri Z'den gelecek. O zaman biz bunların sarı olduğunu biliyorsam diğer alelin kesinlikle büyük A olduğunu biliyor olmam lazım. Şimdi hangisi doğrudur? bir. X bezelyesinde çekinik genler bulunmaktadır. Bir tanesi çekinik gen. Evet. Her iki çaprazlama sonucunda oluşan bezelyelerin genotipleri aynı mıdır? Bakalım. Evet, ikisi de çekinik karakter küçük a küçük a olduğu için evet. Yani şunları söylüyor. üç. Z ve T bezelyeleri sarı olduğu için genotiplerinde çekinik gen bulunmaz. Hayır, Z ve T'de küçük a aleli bulunuyor ki oluşan yavru yeşil tohumlu bezelye olsun. Cevabımız C seçeneği.
Tablodaki bilgileri değerlendirerek işaretleme yapan aşağıdaki öğrencilerden hangisi tabloyu doğru bir şekilde doldurmuştur? Paris'te, Kas, Paris'te yaz mevsimi serin geçerken kış mevsimi ılık geçmektedir. İklimle alakalı bir bilgi vermiş. Cevabımız şöyle tik atalım. Kastamonu'da yaşanan sel felaketinde can ve mal kaybı olmamıştır. Hava olayıyla alakalı bir bilgimiz var. Sis yüzünden deniz ulaşımı aksayabilir. Yine hava olayıyla alakalı bilgimiz var. Kamerun'un her mevsim, Kamerun her mevsim yağışlıdır dediğinde ise yine iklimle alakalı bir bilgi vermiş. Her yıl meydana gelen bir olay düzenli olarak geliyorsa iklim uzun yıllar boyunca meydana gelen olaylar ortalaması. Gelelim bakalım şıklarımıza. A seçeneğinde böyle bir bilgiler var. Cevap Adana. Grafikte bir D N A molekülündeki toplam nükleotit sayıları verilmiştir. Buna göre bu D N A molekülünün yapısı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi soruda bize D N A molekülünden bahsediyorsa, soruda D N A molekülünden bahsediyor. Bakalım toplam kaç tane nükleotitimiz var, ona bir bakalım. Adenin nükleotitinden, şimdi D N A molekülünden bahsediyorsa demek ki iki zinciri birden vermiş. Toplam nükleotiti vermiş. Adeninden beş yüz tane, timinden yedi yüz tane, guaninden iki yüz ve sitozinden üç yüz tane varsa topladığımızda kaç yapacak? on iki, on yedi, yani bin yedi yüz adet nükleofos, nükleotitimiz var. bin yedi yüz tane nükleotit varsa bin yedi yüz tane fosfat molekülü vardır bu D N A molekülünde. D N A molekülünün tek zincirinde bin yedi yüz deoksiriboz şekeri vardır dediği bilgi yanlış. Çünkü tek zincirinden bahsetmiyor. D N A molekülü dediği için iki zincirin toplamı bin yedi yüz. Tek zincirde bunun yarısı kadar olması lazım. C seçeneğinde adenin sayısı guanin ve sitozinlerin toplamı kadar. Guanin ve sitozin toplarsam şurada iki yüz ile üç yüzü topladığımızda ne yapacak? beş yüz yapacak. O zaman adenin sayısı da beş yüz mü? Evet, doğru bilgi. D N A kendine eşlerken nükleotit sayıları artar mı? Evet, D N A kendine eşleyeceği zaman nükleotit sayıları da iki katına çıkacak. Öyleyse burada cevabımız B seçeneği. Himalaya tavşanlarının sırtındaki beyaz tüylerin bir kısmını kazır ve kazınan tüylerin olduğu bölüm buz torbası ile kapatılırsa yeni çıkan tüyler siyah olur. Bu tüyler tekrar kazınır fakat bir daha buz koyulmaz ya da sıcak su torbası konulursa Himalaya tavşanı tekrar beyaz tüy çıkarıyor. Yani genetik bir e, aktarım meydana gelmiyor veya kalıtsal bir değişiklik meydana gelmiyor. Çevre şartlarından dolayı geçici olarak dış görünüş değişiyor. Aşağıda verilen örneklerden hangisi Himalaya tavşanının yaşadığı değişime benzer bir değişim değildir? Himalaya tavşanına meydana gelen olay modifikasyon olayıdır. Yani gen yapısının değişmesinden, genin işleyişinin değişmesinden kaynaklanıyor. Bu bir modifikasyon olayıdır. Genin işleyişi değişiyor. A şıkkına baktığımızda sıcaklık değişiminden dolayı e, sineklerin kanatlarının e, farklı görünümde olması modifikasyondur. E, B şıkkında alyuvarların orak şeklini alıp yeteri besin ve oksijen taşıyamaması bu bir hastalıktır. Genin yapısının bozulmasından meydana geldiği için bu bir mutasyondur. Gen yapısı bozuluyor, mutasyon. İşçi arı ve kraliçe arının da farklı beslenmeden dolayı e, birinin işçi arı, diğerinin kraliçe arı olması bu da yine bir modifikasyondur. Ee, yine çuha çiçeklerinin sıcaklık farkından dolayı farklı renkte olması bu da modifikasyon örneğidir. Cevabımız B seçeneği. Buna göre verilen örneklerden hangisinde canlının yaşadığı uyum yaşama, yaşam şansını arttırmasına neden olan adaptasyonlardan değildir diye bize soruyor. Köpek balıklarının sırt ve karın bölgelerinin farklı renkte olması yaşama ve üreme şansını arttırır. Alt renginin açık renkli olması aşağıdaki balıkların bunu fark etmemesine, üst tarafının koyu renkli olması yukarıdan bakan birilerinin bunu fark etmemesine sebep olduğu için bu bir adaptasyondur. Doğru. E, kertenkelenin tehlike anında kuyruğunu koparması yaşama üreme şansını artıran bir adaptasyondur. Ördeklerin ayaklarının perdeli olması yine yaşama şansını artıran bir adaptasyondur. Ama Van kedisinin gözlerinin farklı renkli olması bu bir mutasyon olayıdır. Bunun e, yaşama şansını arttırmayla bir alakası yoktur. Cevabımız Denizli. Aşağıda insan e, insanda insülin hormonu üretilmesini sağlayan genin bir bakteriye aktarılması gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi bakalım nasıl bir aktarım meydana gelmiş. Şurada insülin e, genini taşıyan bir insan hücresi var. İnsan hücresinden bu insülin geni alınıyor. Daha sonra bakteriden, bakterinin D N A'sı alınıyor ve bunun bir e, insülinin geni plazmite aktarılıyor. Yani bakterinin D N A'sına aktarılıyor. Bakterinin D N A'sına plazmit deniliyor. Daha sonra aktarılmış bu e, gen ile D N A'da bakterilerin hızlı bir şekilde üremesi sonucunda hızlı bir şekilde ben bu insülin genini elde ediyorum. Yani insülin geni artık bakteriler tarafından çoğaltılmış oluyor ve ürettiğim bu insülin genini, yani insülin hormonunu ilaç haline getirerek e, ne yapıyorum? Tedavide, şeker hastalığı tedavisinde kullanıyorum. Buna göre hangileri doğrudur? Farklı tür canlılar arasında kalıtım materyali transfer edilebilir mi? Evet, insanla bakteri arasında bir transfer meydana geldi. iki. Gen tedavisi sayesinde bakterileri daha sağlıklı. Burada bir kere gen tedavisi yok, tamamını okumamıza bile gerek yok. Gen aktarımı var. Bakterilerde de e, hastalık yok. Bakterinin hastalığını falan gider, gider, giderme durumu yok burada. iki numara yanlış. üç. Biyoteknoloji şeker, şeker hastalığının tedavisinde kullanılmıştır. Evet, bu da kesinlikle doğru bir bilgi. Cevabımız C seçeneği.
Cisimler ağırlıklarından dolayı temas ettikleri yüzeye basınç uygular. Aşağıda üç farklı cismin zemine uyguladıkları basınçlar ölçülecektir. Cisimlerin zemine uyguladıkları basınç aşağıdaki grafikteki gibi ölçülüyor. Buna göre çıkarımlarından hangileri, hangisi yanlıştır? Şimdi şöyle bir e, işlem yapalım. X için, X cismi için basıncımız kaçmış? yirmi paskalmış. P eşittir basınç eşittir G bölü S mi yapıyorduk? Evet. G biliyor muyum? Bilmiyorum. Ama e, yüzey alanı biliyor muyuz? Biliyoruz. üç. O zaman G buradan altmış çıkacak. Bu X'in ağırlığı. Şimdi Y'yi bulalım. Burada yine bizim Y'nin basıncı yirmi Pascal. Ağırlığımızı bilmiyoruz. Ama temas alanımız iki. Öyleyse Y'nin ağırlığı buradan içler dışlar çarpımından kırk çıkar. Z'yi hesaplayacak olursak S'nin ağırlığı basıncı on. Temas yüzey alanı bir ise G'yi bilmiyoruz. O zaman buradan G, Z'nin ağırlığı ise on Newton çıkar. Hangisi yanlıştır? Cisimlerin yüzey alanları eşit olsa en fazla basıncı X cismi uygular. Evet, ben bunların temas alanlarını eşit yaparsam ağırlığı büyük olan basıncı büyüktür derim ve bakarım. Ağırlığı en büyük olan kim? X. Öyleyse X cisminin basıncı daha büyük olur. Doğru. B, Y cisminin ağırlığı X cisminin ağırlığından küçüktür. Evet, Y'yi ben kırk buldum. X'i de altmış buldum. Dolayısıyla X, Y daha küçük. Cisimlerin ağırlıkları, ağırlıklarının sıralaması hemen sıralayalım. X'in ağırlığı büyüktür. Y'nin ağırlığından, o da büyüktür Z'nin ağırlığından. Cevabımız bu da doğru. D'ye bakarsak basıncın temas yüzeyine bağlı olduğunu test etmek için X ve Y cisimlerini kullanabilir miyim? Şimdi e, burada temas yüzey alanının farklı olduğu, yani bağımsız değişkenin temas yüzey alanı olduğu, diğer değişkenlerin ise eşit olduğu bir deney yapmamızı istiyor. Bakalım X ile Y'nin temas alanları farklı mı? Evet, farklı ama diğer değişkenler aynı mı? Yani ağırlıklar aynı mı? Bakıyorum. Ya aynı değil. X'in ağırlığı altmış, Y'nin ağırlığı kırk. Dolayısıyla hem temas alanı farklı hem ağırlık farklı. Böyle bir deney yapmamız mümkün değil. Cevabımız Denizli. Aşağıda birbirinden farklı şekillerde kapalı ve kapların içine H yüksekliğine kadar su doldurulmuştur. Kaplar ters çevrildiklerinde kapların tabanlarında meydana gelecek sıvı basıncı değişimi aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Şimdi öncelikle kaplara e, şu iki numaraya bir bakalım. iki numara e, düzgün bir kap olduğu için şeklini ters çevirsem bile ben bunun e, basıncının, derinin değişmeyeceğinden dolayı basıncının değiş, değişmeyeceğini bilirim. O zaman iki numara kesinlikle değişmez. C ve D elendi.
Bir numarayı ters çevirdiğimde alt kısmı daha dar olduğu için buradaki geniş olandaki kısım dar kısma dolduğunda H yüksekliğinden daha yüksek bir noktaya geleceği için bir numaralı kaptaki basınç artar. Dolayısıyla bir numara artar. üç numaralı kabı dar bir yüzey üzerine birikmiş bir suyu alıp ters çevirdiğimde geniş bir yüzeye doldurmaya başladığımda geniş yüzey şuraları daha çabuk hemen e, geniş olduğundan dar kısımdaki kıs, e, su miktarı burayı dolduracağı için H seviyesinden daha az derinliğe sahip olacaktır. Buradaki derinlik azaldığı için basınç da azalır. Cevabımız A seçeneği. Fatma seyahat için yanına alacağı eşyaların daha az yer kaplamasını sağlamak için vakumlu poşet almıştır. Vakumlu poşete eşyalarını yerleştirdikten sonra elektrikli süpürge yardımıyla poşet içindeki havayı boşaltmıştır. Böylece kıyafetlerini valizine rahatlıkla koyabilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Fatma'nın seyahat için kullandığı vakumlu poşet ile aynı prensip doğrultusunda, doğrultusunda olmamaktadır? Vakumlu poşetin amacı iç basıncı düşürmek. E, iç basınç düşünce dışarıdaki hava basıncı ise onu ne yapacak? İçeriye doğru ittirecek. Dolayısıyla burada bir açık hava basıncı vardır. Açık hava basıncını P sıfır ile gösterdiğim için direkt P sıfır ile gösteriyorum şu şekilde. Dolayısıyla şıkların hangisinde açık hava basıncının etkisi yoktur? A'ya bakalım. Çay bardağına yapışan tabağın aşağı düşmemesini sağlayan dışarıdaki açık hava basıncının içerideki basınçtan büyük olması. İçerideki basınç dediğim tabakla bardak arasındaki basınç. B seçeneğinde ağır yük taşıyan kamyon teker sayısının fazla olması, bu da katı basıncıyla alakalı. Hmm, temas alanını büyüterek basıncı azaltmaya çalışıyor. Burada açık hava basıncı yok. Cevap B seçeneği. Sıkışmış kavanozun havası alındıktan sonra rahat açılmasının sebebi iç basınçla dış basıncı dengelemek. Açık hava basıncının etkisi var. İçindeki hava pipetle çekilince iç basınç düşüyor. Dışarıdaki basınç, basınç da bundan daha büyük bir durumda olduğundan bu pipet bu şekilde büzüşüyor. Açık hava basıncının etkisi var. Cevabımız B seçeneği. Buna göre bilim insanları yapılan çalışmaların doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisine verilmiştir? Newlands elementleri müzik notalarına benzetip sekizerli gruplar halinde sıralamıştı. Bakalım hangisinde var? Evet, tasarladığı sistem müzik notaları gibidir. Şankurt elementleri spiral ve dikey olarak spiral bir tablo üzerine yerleştirdi. Silindir bir yüzey üzerine yerleştirdi diyebiliriz. Döbereiner ise elementleri üçerli gruplar halinde benzer fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre sıraladı. Bakalım. Elementlerden benzer kimyasal özellik gösterenlerle üçerli gruplar oluşturan Döbereiner, benzer fiziksel özellikleri gösteren elementleri dikey bir silindir üzerine yerleştiren Şankurt. Dolayısıyla cevabımız Denizli.
Fen bilimleri dersinde öğretmen üç öğrencisinden fiziksel ve kimyasal değişim örnekleri hazırlamalarını istemiştir. Öğrencilerin hazırladığı düzenekler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Erdinç mumun fitilini kibrit ile yakarak, bak yanma olayında bir kimyasal değişim var, erimesini sağlamıştır da ise fiziksel değişim var. Hem kimyasal olay var hem fiziksel olay var. Sema tuzun suda çözülmesini sağlamıştır. Tuzun suda çözülmesi, çözülme olayları neydi? Fiziksel bir değişimdi. Burcu hamura maya katarak mayalanmasını sağlamıştı. Mayalanmaların hepsi kimyasal bir değişimdi. Ee, A'ya bakalım. Sema ve Burcu fiziksel değişim örneği vermiştir? Biri fiziksel, biri kimyasal, doğru değil. B. Erdinç hem fiziksel hem kimyasal değişim örneği verdi. Doğru. Burcu fiziksel değişim vermedi, kimyasal değişim verdi. Bütün örneklerde kimyasal değişim yok. Bu bilgi yanlıştır. Cevabımız B seçeneği. Aşağıda artansız gerçekleşen bir kimyasal tepkimenin modeli verilmiştir. Tepkimede Z bileşiğinin oluşumu gösterilmektedir. Bakalım. X ile Y giren girmiş ve burada bir kimyasal tepkime var. Oluşan Z ürünler. O zaman şu X ve Y girenler, girenler, Z ise ürünler. Hangisi yanlıştır? Şunu öğrenebiliriz. Girenlerde ne kadar madde kullanılmışsa ki artansız gerçekleşen bir tepkime olduğu için kullanılan kadar da oluşan olmuştur. Öyleyse benim yirmi dört ile on sekizi toplayıp kırk iki gramın Z maddesi olduğunu söyleyebilmem lazım. A. Tepkimede atom çeşidi ve sayısı korunmuştur. Evet, mavi girmiş, mavi çıkmış, kırmızı girmiş, kırmızı çıkmış. Bakalım kaç tane mavi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane mavi girmiş. iki, dört, altı, sekiz tane mavi çıkmış. dört tane kırmızı girmiş, dört kırmızı çıkmış. Sayısı da korunmuş. Doğru. Tepkime sonucunda kırk iki gram Z oluşmuştur. Doğru. C. Tepkime sonucunda tepkime kabında X, Y, Z maddeleri bulunmaz. Sadece Z maddesi bulunur. Eğer tepkime artansız gerçekleşmemiş olsaydı bu bilgi doğru olurdu. Ama artansız gerçekleşmesi demek X'in ve Y'nin tükendiğini, sadece tepkime kabında Z'nin kaldığını gösterir. Bu yüzden cevabımız C seçeneği yanlış. Aşağıda asit ve bazların özelliklerinin yer aldığı bir Venn şeması verilmiştir. A B C özellikleri aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? A'ya bakalım, asit. B. Asitlerle bazların ortak özellikleri olacak. Ee, C ise sadece baz. Şıklara bakalım. A diyor ki metallerle tepkimeye girdiklerinde hidrojen gazı açığa çıkarılır. Evet, asitlerin böyle bir özelliği vardı. Metaller tepkimeye girerler. Bu yüzden metal kaplarda saklanamazlar. B. Sulu çözeltilerinde elektriği iletir mi? Evet, ikisinin de sulu çözeltisi. Hatta nötr bir maddenin bile sulu çözeltisi elektriği iletir. Bu da doğru.
C'ye bakalım, yani bazılara pH ölçeğinde yedi ve on dört arasında değer alır. E bu da doğru. Cevabımız çıktı Adana ama diğerlerine bakabiliriz. Ele kayganlık hissini veren asit değil bazdır. Yanlış. Tatları acı olan asit değil bazdır. Yakıcı ve tahriş edici etkileri vardır. Doğru. Tatları acıdır demiş. İkisinin de tadı acı değildir. Bu bilgi yanlış olduğu için yalnız cevabımız Adana. Doğru. Dünya güneş karşısında yukarıdaki konumdayken bir bakalım güneş ışınları nereye dik geliyor? Dünya bu konumdayken güneş ışınları kuzey yarımküreye dik geliyorsa kuzey yarımkürede yaz mevsimi, güney yarımkürede kış mevsimi yaşanır. Dolayısıyla bu tarih yirmi bir Haziran tarihidir. Şıkları okuyalım. bir. Dünya üzerinde herhangi bir noktadan güneye doğru gidildikçe gece süresi artar mı? Evet, çünkü kış mevsimi yaşandığı için gece süresi artar. Doğru. iki. Güney yarımkürede en uzun gündüz yaşanır. Yalnız en uzun gece yaşanır demesi gerekiyordu. üç. Günü kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Doğru. Buna zaten yukarıda değinmiştik. Cevabımız Ceyhan. Canlıların kalıtsal özelliklerini belirleyen ve nesilden nesile aktarılmasını sağlayan birimlere gen denir. Genler saç rengi, ten rengi gibi özelliklerimizin ortaya çıkmasını sağlar. Genlerin yapısıyla ilgili bir çalışma yapan bilim insanı farklı canlılarda bazı özelliklere ait gen haritasını çıkarıyor. Bakalım K canlısı, L canlısı, M canlısı, N canlısı. Buna göre bilim insanı K, L, M, N canlıların hangilerini kullanırsa sorduğu soruların cevabını doğru bir şekilde alabilir. Birinci sorumuza bakalım. Farklı özellikleri belirleyen genler aynı uzunlukta olabilir mi? Buradaki bizim genotipleri saymamız lazım. Ee, şunu sayalım. K canlısına bir, iki, üç, dört, beş. Şurada beş tane nükleotitimiz var. N'yi sayalım? bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki birinci soruya K ve N canlılarını örnek gösterebilirim. B ve C gitti. İkinci soruya bakalım. Aynı özelliği belirleyen genler farklı nükleotit sayısı içerebilir mi? Aynı özellik saç rengi ve saç rengi aynı özellik mi? Evet. Sayalım nükleotitlerimizi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada yedi tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada sekiz tane var. Aynı özelliğe rağmen farklı nükleotitler nükleotit sayısı içerebiliyor. Dolayısıyla L, M, L ve M de nerede var? D seçeneğinde var. Cevabımız Denizli. Bu cisimlerin zemine uyguladıkları basınçlar P bir, P iki, P üç olduğuna göre cisimlerin zemine uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişki hangisine doğru verilmiştir? Bakın bunlar özdeş küp mü? Evet. O zaman küplerin her birinin ağırlığı G olsun. Her birinin temas ettiği temas alanı S olsun. bir, iki, üç, dört, dört tane G'miz var. Kaç tanesi temas ediyor? iki tanesi temas ediyor. dört bölü ikiden ne çıkacak? iki çıkacak. bir, iki, üç, dört. P ikiyi buluyorum. dört bölü temas ettiği alan bir tane temas alanı olduğu için bir tanesi temas ettiği için basıncımız dört çıkacak. üçe hesaplayalım. bir, iki, üç, dört. üçte ise dört tane yine küpümüz var. Kaç tanesi temas ediyor? bir, iki tanesi temas ediyor. Cevabımız iki. Dolayısıyla P bir ile P üç birbirine eşit çıktı. üç.
Ama P dört en büyük çıktığı için bu ikisi e, P iki pardon P iki en büyük çıktığı için P bir ile P üçten daha büyük olacak. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Bir bölümü verilen periyodik cetvelde bazı elementler yerleştirilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Buna göre birinci bilgiye bakalım. bir. Atom numarası en büyük olan element T'dir. Buna doğru diyebilmemiz için en sağda ve en aşağıda olana bakmamız lazım. En aşağıda olan T olduğu için birinci bilgimiz doğrudur. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Hani şöyle sayarak yapıyorduk. Bir numaralı atom elementin atom numarası buraya yazılıyor. iki buraya yazılıyor. Sayıyorsun. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sayarak şuranın on beş olduğunu say- sayarak devam ettiğimizde şuranın ise yirmi olduğunu bulabiliriz. Birinci bilgi bu yüzden doğru. X ile Y aynı grupta olduğu için bakalım X ile Y aynı grupta mı? Hayır, aynı grupta değiller. Aynı periyotta. Aynı per- periyotta olması onların aynı kimyasal özelliği veya benzer özelliği taşıdığını göstermez. iki numaralı bilgi yanlış. Z'nin atom numarası Y'den az mı bakalım? Z'nin atom numarası Y'den fazla. O yüzden bu bilgi de yanlış. Cevabımız Adana. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Fabrika bacalarından, otomobil egzozlarından çıkan sera gazları havada yağmur damlaları ile birleşerek asit yağmurlarını oluşturur. Asit yağmurları birçok farklı yönden canlıları tehdit etmektedir. Aşağıdaki görselde asit yağmurlarının oluşumu gösterilmiştir. Bakalım. Evet. Şunlar sera gazları, kükürt dioksit, karbondioksit, nitrik asit, şunlar, kükürt dioksit, evet, nitrik asit, karbondioksit. Bir, asit yağmurlarının oluşumunda fosil yakıtların kullanımı etkili midir? Evet, bakalım fosil yakıtları dediğimiz fabrika bacalarından çıkan dumanlar. Doğru. Birinci bilgi doğru. İki, asit yağmurlarından korunmak için fabrikalar şehir dışına taşınmalıdır ile alakalı bir bilgi yok. Sonuçta şehir dışına taşınsa dahi buradan çıkan sera gazları e, havadaki su buharıyla tepkimeye girmeyecek mi? Girecek. O yüzden ikinci bilgi kesinlikle yanlış. Direkt cevap çıkıyor ama üçü de okuyalım. Asit yağmurları sadece suda yaşayan canlıları etkilemez. Bak dışarıdaki bitkileri de etkiliyor. İnsanları da etkiler. Ee, o yüzden bu bilgi de yanlıştır. Cevabımız A seçeneği. Bezelyelerde sarı tohum rengi yeşil tohum rengine baskındır. Fenotipleri aşağıdaki gibi olan X, Y, Z ve T bezelyeleri aşağıdaki gibi çaprazlanıyor. Çaprazlama sonucunda yeşil tohum rengine sahip döller oluşuyor. Şimdi soruda şurası önemli. Kim baskınmış? Sarı tohum yeşil tohuma baskınmış. Bunlar da fenotip yani dış görünüşleri verilen bezelyeler. O zaman şöyle diyelim. Madem yeşil tohum oluşmuş, yeşil tohumun genotipini ben kesinlikle bulabilirim. Çünkü çekinik olduğu için iki küçük alelin burada bulunması gerekiyor. Aynı şekilde iki küçük alelin burada bulunması gerekiyor. O zaman bu küçük a'nın biri buradan gelmiştir.
Diğeri buradan gelmiştir. Değil mi? Evet. O zaman bu X, X bezelyesi madem sarı tohumluysa bunun baskın olması gerekiyor. Demek ki bir diğer alelimiz büyük A harfiyle gösterilmeli. Y tohumu ise, Y sarı ise zaten kesinlikle küçük A küçük A'dır. Z ve T'ye geldiğimizde küçük A'nın biri buradan gelecek, diğeri Z'den gelecek. O zaman biz bunların sarı olduğunu biliyorsam diğer alelin kesinlikle büyük A olduğunu biliyor olmam lazım. Şimdi hangisi doğrudur? bir. X bezelyesinde çekinik genler bulunmaktadır. Bir tanesi çekinik gen. Evet. Her iki çaprazlama sonucunda oluşan bezelyelerin genotipleri aynı mıdır? Bakalım. Evet, ikisi de çekinik karakter küçük a küçük a olduğu için evet. Yani şunları söylüyor. üç. Z ve T bezelyeleri sarı olduğu için genotiplerinde çekinik gen bulunmaz. Hayır, Z ve T'de küçük a aleli bulunuyor ki oluşan yavru yeşil tohumlu bezelye olsun. Cevabımız C seçeneği. Torricelli açık hava basıncını ilk ölçen bilim insanıdır. Açık hava basıncının deniz seviyesinde, birinci faktörümüz deniz seviyesinde olması lazım. sıfır santigrat derecede ölçtüğünde civa seviyesinin yetmiş altı santim olduğunu görmüş. Demek ki benim bu deney, bu tarz bir deneyde yetmiş altı santim civayı görebilmem için şartlarım neymiş? bir. Deniz seviyesinde olmam. iki. Sıcaklığımın sıfır olması. üç. Civa kullanmam. Yani sıvının cinsi. Torricelli deneyde cam borudaki sıvının yüksekliğini farklı ölçmesi için aşağıdakilerden hangisini yapmamalıdır? Civa yerine su kullanırsak evet, su, sıvının cinsini değiştirirsem farklı ölçerim. Deney deniz seviyesini yerine bir dağın tepesine yapmak. Evet, faktörlerimden biri deniz seviyesine yapmaktı. Ben bu faktörü değiştirirsem bu sıvı seviyesi değişir. Deneyde daha ince boru kullanmak, borunun kalınlığı veya inceliği, hatta borunun kabın içerisinde konulduğu eğimi falan önemli değil. O yüzden bunu yapmamalı, bunu yapmamalıdır. Deneyi sıfır santigrat dereceden daha yüksek bir sıcaklıkta yaparsa yine sıvı seviyem değişecektir. Bu yüzden cevabımız C seçeneği.